Merhabalar, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle bir nefes almaya bahçeye çıkmıştım. Baktım ki yeşil soğanım kendini tazelemiş, maydanozum kendini tazelemiş. Zaten sizler için de şöyle kısaca bir görüntü aldım görmeniz açısından. Biraz otlanmış ama yine de çekmek istedim. Şöyle yeşilliği bulmuşken de kendime bir bat yapayım dedim. Şöyle bir değişiklik olsun. Yaparken de sizler için videolandırdım. Ölçü olarak ben 200 milimlik su bardağımı kullandım. Görmüş olduğunuz gibi mercimeğimi bu şekilde temizliyorum ve bardağımı dolduruyorum. Tencereme koyduktan sonra 4 su bardağı da su ekledim. Tabii önce mercimeğimi yıkadım. Daha sonra da aynı bardakla 4 su bardağı su ekledim. Ocağıma alıyorum. Kısık ateşte mercimeklerimiz yumuşayana kadar pişirelim.
Normalde çok fazla dışarı çıkan biri değilimdir. Genelde evde geçiririm zamanımı ama bu sokağa çıkma yasağından dolayı böyle sokakların çok ıssız olması. Normalde hani evde çocuk sesleri duyuyordum. Gelen gidene bakıyordum pencereden. Çok fazla ıssız olunca da çok fazla bunaldım. Görmüş olduğunuz gibi mercimeğimiz kaynadı. Üzerine de yarım su bardağı ben bulgur ekledim. Ben bulgurunu yarım su bardağı ekledim. Çünkü sadece kendim için yaptığım için. Eğer kalabalıksanız miktarını artırırsınız. Bir su bardağından bir su bardağı olarak da ekleyebilirsiniz. Biz batı genelde böyle saat 3 gibi yaparız ve çok fazla yaparız. Böyle konuyla, komşuyla, böyle akrabayla, hısımla böyle kalabalık yemeği çok severiz. Ama bugün ben sadece kendim için yaptım. Eşim de sevmiyor. Zaten işteydi kendisi. Kimseyi de çağıramıyoruz maalesef. Bugün kendim için yaptım. Ben de bol yeşillikli seviyorum. Zaten biz Yozgat'ta yaptığımız zaman böyle bol marullu, yeşil soğanlı, maydanozlu böyle bolca yeşillik doğrarız. Hatta domates, biber falan da katarız. Evde domates kalmadı. Aslında marketler açık ama bu kalabalıkta gitmek istemiyorum. Çünkü insanlar çok panik halindeler ve marketlere de yani akın ediyorlar. Birazcık da böyle kavga falan da çıkıyormuş. Reyonlarda sen alacaksın, ben alacaksın diyor. O yüzden de o kalabalığa da girmek istemedim. Yani ben domates doğramadım. İsteğe bağlı sizler evinizde varsa domates de ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yeşil soğan ve maydanozu ben bahçeden çıkarttım. Hani bol olduğu için de bol bol doğradım. Avrupa'dakiler zaten hani sokağa çıkma yasağından dolayı fazla çıkamıyorlar. Ama sizler Türkiye'de hani sokağa çıkma yasağı yok ama lütfen hani devletin dediği gibi çok fazla dışarı çıkmayın. Kalabalıktan uzak durun. Temizlik imandandır. Bizler zaten temiz bir milletiz ama bugünlerde çok daha fazla dikkat edelim. Hepiniz Rabbime emanetsiniz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bu arada konuşurken de yeşilliğimi de doğramış oldum. Yeşilliğimizi doğradıktan sonra da salçalı suyunu hazırlıyoruz. Ben 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası kullandım. 1 tatlı kaşığı reyhan kullanıyorum. Reyhan gerçekten çok güzel bir tat bırakıyor. O yüzden kullanmanızı da tavsiye ediyorum. Damak tadıma göre tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekliyorum. Bir tane de limonun suyunu ekliyorum. Bu böyle ekşili, acılı çok güzel gidiyor. O yüzden hani damak tadınıza göre baharatlarını artırabilirsiniz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Sadece suyunu eklemek kaldı. Ben 6 su bardağı da su kullandım. Suyumuz normal oda ısısında olan bir su kullanıyoruz. Yani kaynatmaya falan gerek yok.
Bütün malzemelerimiz bu kadar dedim ama birazcık da ceviz ekleyeceğiz. Böyle suyunu ekledikten sonra da karıştıra karıştıra salçasını özüyorum. Hem de baharatları da böyle iyice karışmış oluyor. Daha sonra da bekleyen mercimek ve bulgurumuzu içine katalım. Daha sonra da yeşilliğimizi katalım. Daha sonra da doğramış olduğumuz cevizimizi ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra da afiyetle yenmek için hazır. Bu batı yerken kesinlikle böyle doyduğunuzu anlamıyorsunuz. Yedikçe de yediriyor. Yedikten sonra da böyle bir şişkinlik hissi oluşturuyor ve böyle yerinizden kımıldayamıyorsunuz. Daha sonra bir saat sonrası da sanki hiç yememişe dönüyorsunuz. Yani ben genelde hep böyle oluyorum. Bunu da sadece kendime yaptım ama bir kısmını da ertesi güne bıraktım. Ama kaldığı zaman çok lezzetli olmuyor. Yaptığınız zaman taze yemenizi tavsiye ederim. Biz Yozgatlılar genelde yaparken ceviz eklemiyoruz ama Tokatlılar yaptığı zaman ceviz ekliyorlar. Ben hani denemek amaçlı bir denedim. Gerçekten çok ama çok yakışıyor. Hani buradan Yozgatlı hemşerilerime de söyleyeyim. Yaparken mutlaka ceviz de ekleyin. Bunu yaptığınız zaman da yalnız yemeyin. Gerçekten yalnız yediğiniz zaman tadını alamayabilirsiniz. Böyle bunu kalabalık yiyeceksiniz. Biz yaptığımız zaman koca bir leğen yaparız. Yenmek için hazır olduğu zaman da böyle tabaklara ya da kaselere böleriz. İsteyen kaşıkla yer, isteyen de böyle üzüm yaprağıyla böyle batıra batıra yer. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Yaprakla batırık yaparken de birazcık elimiz bu şekilde batıyor ama hani herkesin tabağı ayrı olduğu için de sorun olmuyor. O yüzden de hani böyle tiksindirici bir şey yok. Gayet de güzel oluyor. Mutlaka da tavsiye ediyorum. Bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra beğeni ve kısa da olsa yorum yazarsanız mutlu olurum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.